Aptalsın oğlum sen. Gene kendine hakim olamadın. Aptalsın. Bakın anneciğim, Aylin bana ne yaptı? Yok, bu olmadı. Bakın anneciğim, Aylin bana ne yaptı?
Dayan biraz daha, bitiyor.
Olamaz. Çıldırdı mı bu kız? Duyduklarıma hala inanamıyorum. Delirdi mi bu Selçuk?
Meral yeter. Saatlerdir aynı şeyi söylüyorsun. Her şey ortada işte, görmüyor musun? Aç artık gözünü. Bu kız iyice kontrolden çıkmış, haberimiz yok Meral.
Ama bütün bunların bir açıklaması olması lazım. Yani...
Açıklaması ne biliyor musun? Kızın çıldırdı. Kafayı üşüttü.
Böyle konuşma Selçuk. Oğlum bir şeyler söylesene sen de. Aylin'in bunları yapacak bir çocuk değildir. Böyle yetiştirmedim ben onu.
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum anneciğim. Yani tüm bu olanların nedeni tek bir şeye dayanıyor.
Ender söylesene.
Babacığım, Aylin'in hayatında başka biri var.
Ne demek bu? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Sizi üzmemek için uzun süre sakladım bu gerçeği. Ama artık bu olanlar... Ben, ben gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Yani bir koca bir erkek olarak gururum kırıldı. Bakın ben bu aileye çok şey borçluyum. Bana gerçek anne babamdan daha yakın oldunuz.
Benim için yaptıklarınızı asla unutamam. İnanın sizi üzmek istemiyorum. Aylin benim ilk aşkımdı. Lanet olsun ki onu hala çok seviyorum. Ama o bir polisle birlikte.
Polis mi?
Evet, hatta geçen gün beni tutuklatmaya bile kalktı anneciğim.
İnanamıyorum. Allah'ım, benim Aylin'im bunları yapmış olamaz.
Lütfen Meral, sakin ol.
Sanırım bu evden gitmem hepimiz için en doğrusu olacak. Fakat şunu bilin ki ben bütün bu olanlara rağmen kızınızın yanındayım anneciğim. Çünkü onun gerçekten yardıma ihtiyacı var anneciğim.
Selçuk. Selçuk. Selçuk benim Aylin'im böyle şeyler yapmaz. Ender'e mi inanacağız yoksa kızımıza mı?
Geçmişte olanları bilmiyormuş gibi konuşma.
Ama o yıllar önceydi. Bize yeni ailesine alışması zaman alıyordu. O yüzden de bir bunalım.
Bunalım mı? Hayaller görüp yalanlar söylüyordu.
Ama o zaman küçücük bir çocuktu.
Sürekli başına iş açıyorum. Sanki kendi dertlerin yetmezmiş gibi bir de benimle uğraşıyorsun.
Saçmalama. Ben çok güzel bir gün doğumu izledim. Hem bana da çok iyi geldi.
Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yapmadım.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Aylin. Ne olur ne olmaz. Sen eve gelene kadar bekleyeyim ben. Efendim? Nazlı mı? Hemen geliyorum.
Merhaba. Anne, ne oldu? Neyiniz var?
Şuna bak. Bir de soruyor. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Bizi bu kadar utandırmaya ne hakkın var?
Baba neler oluyor? Ben...
Evet sen! Nasıl bu kadar küçülebildin? Hiç utanmadın mı? Hiç olmazsa boşanmayı bekleyebilirdin. Hala evliyken başka bir adamla yakışıyor mu?
Baba sen ne diyorsun ya? Ne oluyor Allah aşkına?
Ender bize her şeyi anlattı. Kocana saldıracak, bu rezilliği yapacak kadar çıldırdın mı sen?
Ona inanmayın.
Peki neye inanacağız ha?
Selçuk.
Yemin ederim. Size ne anlattıysa hepsi yalan.
Lütfen Meral.
Selçuk Allah aşkına.
Yalan öyle mi? Hem kocana saldır, hem başka bir adamla ol, hem de utanmadan örtbas etmeye çalış.
Ya beni dinler misiniz?
Selçuk bu konuyu lütfen sakin konuşalım.
Bırak Meral!
Ender bir ruh hastası. Beni gece yarısı o arabadan atıp tek başıma otobanda bıraktı. Anne, yemin ederim hepsini uyduruyor. Benim hayatımda başka biri yok. Anne sen bari inan. Lütfen. Baba. Baba. Bana inanmak zorundasın. Yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Aylin yeter artık. Bana yalan söyleme. Seni eve kimin bıraktığını gördüm.
A- ama o...
Bir de gözümün içine baka baka yemin ediyorsun. Eski huylarına yeniden mi başladın yoksa?
Selçuk lütfen açma şu konuyu.
Bırak Meral!
Baba.
Bana baba deme. Bu yaptıkların ailemize yakışıyor mu hiç? Belki de baştan büyük bir hata yaptık. Anlayamadık. Genlerinde ne taşıdığı işte ortada. Artık senin ailen falan değiliz.
Artık senin ailen falan değiliz. Artık senin ailen falan değiliz.
Bunu yapmayın. Yalvarırım yapmayın. Sadece seni seveceğim. Kızım kızım sana.